Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görevi yapamazsam çarktan çıkan kostümü satın aldığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Bu seride sizin vermiş olduğunuz görevleri yapmaya çalışıyorum. Eğer görevi yapamazsam çarktan çıkan kostümü satın almamız gerekiyor. Seriyi izlemekten keyif alıyorsanız arkadaşlar videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Ve geldim şimdi ilk görevimize. Bu arada sizin de görevlerinizi yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın ki sonraki bölümde sizin de görevlerinizi yapabileyim. İlk görevimiz LGS'ye girecek bir kişiden gelmiş. Destansı kostümlere gir, rastgele gözün kapalı kaydırarak bir kostüm seç demiş. Şimdi öncelikle onu bir yapalım arkadaşlar. Şöyle ben bir gözümü kapatıyorum. Aşağıya doğru kaydırdım. Çok kostüm var, herhalde kaydırabilirim. Biraz yukarı kaydıralım. Biraz aşağı yaptım. Biraz daha yukarı yaptım ve bastım. Ne geldi? Tanuki Jesse geldi. Tamam, kostümü seçtim. O karakterle üçlü hesaplaşmada 5 kill al. Ayrıca destek bir karakter gelirse 4 kill alabilirsin demiş. Jesse karakteri alan kontrolü olarak geçiyor arkadaşlar. Destek karakteri değil yani 5 kill almam lazım. Tanuki Jesse ile birlikte üçlü hesaplaşmaya girdik. Yanımıza Mortis ve Mandy karakteri geldi. Birazcık tehlikeli arkadaşlar. Jesse karakteriyle zaten yani hesaplaşma, ay özellikler vardı. Ben 3. özelliğimi iyi takmışım ama ne takılı şu an bilmiyorum. Daha iyi şeyler belki takabilirdik ama neyse geçti artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bununla beraber 5 tane almaya çalışacağız. Mortis'im adamsın. Hocam bir spamlayayım ben onlara. Jesse'yim hocam, bak bu özellikler gelirse ben size mermi sektiririm. Mermiler... Oğlum ne yaptın sen? Kaç kişi kestin orada? Ne yapıyorsun? Bu adam tek. Bu adam tek. İlk kill. Birinci kill geldi arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Tamam. Takım güzel yük kastırdı. 5 kill gelebilir ha. Ben inandım. Canı bir dolduralım arkadaşlar. Tamam. Tamam tamam tamam. Carl'ım bir gelsene ya. Hadi be dostum. Bir tane vurdum ona. Şöyle bir taret attım oradan. Hop bir ikinci, üçüncü kill de geldi. Harika. Sakin ol şampiyon. Onlar benim ya. Değil mi? Benim mi? Benim mi dostum? Ben gidiyorum. O adam tek mi ya? O adam tekse kesmeyin lütfen. Ya 5 kill alacaktım ama ben çok iyi kazılmıştık. Ne ara herkesi kestiniz? Biraz yavaş oynayın kardeşim ama çok hızlı oynuyorsunuz. Şanssız bir başlangıç yani, diyecek bir şey yok ve evet geçen bölümde satın almadığımız Pegasus Berry'yi tekte yakaladık şu anda. Neyse geçen bölümdeki durum daha saçmaydı arkadaşlar. Koyun Daryl'a 150 elmas vermiştim yani 5000 mücevheri alabilecekken 150 elmas vermiştik. En azından artık bu mücevherle satılıyor yani buna 5000 mücevher vereceğim tabii ki, elmas vermeyeceğim. Hesabın içerisinde 68.000 mücevher var yani. Neden elmas vereyim zaten? Şimdi seç tuşuna da basacağım. Zaten Berry'de bir şey yoktu diye hatırlıyorum. İkinci görevimize geldik. Doug ile herhangi takımlı modda en az iki takım arkadaşını canlandır. Bir kere de kendini canlandır demiş. Birazcık zor bir görev bu. Allah arkadaşlar bu sefer hesaplaşma girmedim. Bana savaş topu girmek bir tık daha mantıklı geldi. Bakalım yani mantıklı mıymış değilmiş. Onu da artık oynayınca göreceğiz.
Karşıya maşallah hocam yani ranklar kasılmış, şey yapılmış. Her şey. Oo, Eymen'im benim. Satma Eymen'im benim. Sakin ol Eymen'im. Ulti kasmam lazım benim. Gol yiyoruz bile şu an bu arada. Savunmanın S'si yok şu an takımda. Harika. Ulti alayım bari en az. Aha, ah be. İlk şeyi ultimi basıp bir tekrar dolsaydım. En azından kendimi halletseydim iyi olabilirdi. Neyse şu an bir ultimiz var. Hocam atlayacak o. Atamadık adama. Ona da atamadık. Kaybettik. Evet, harika harika bir oyun, harika bir gameplay. Adeta hiçbir şey yapmadık diyebiliriz takım olarak ve çarkımı direkt çevirdim tabii ki. Avcı toplayıcı Alli geldi bu sefer, Ender'den gidiyoruz. Yani bu kadar hızlı iki tane kostüm almış olmak birazcık bir canımı acıttı. Tabii ki artık biraz bir görevde yaparsak tatlı olabilir. 1000 mücevheri ben bu kostüme de verdim arkadaşlar. Şimdi seçe de basacağım. Kostüm zaten karakterde yoktu yani abi. Mecbur takalım bunu. Sıradaki görevimiz Pearl karakteriyle hesaplaşma modunda Pearl'ü maksimum ısıya ulaştırmadan ilk 4'e gir demiş. Şimdi ilk 4 dediği için tabii ki tek hesaplaşma girdim arkadaşlar. Maksimum ısıya ulaşmayacağız. Tamam yani tamamıyla doldurmayacağız altımızdaki barı. İlk 4'e girmemiz lazım. Okey abi, yaparız gibi geliyor. Mermi şeyimiz de var bu arada. Mortis gelmek istersen fena bayıltırım seni. Bak yine dış etkenlere, bu özelliklere hiç bakmadım. Melek şeytan da. Neyse hadi böyle oynayalım. Birazcık bir takılalım hocam. Sağda solda pusarak mı oynayayım? Adamlara oynayayım mı direkt? Bir tane daha Pearl çıktı lan. Dur lan, maksimum ısıya gidiyorum ben. Ben maksimum ısıya gidiyorum. Sana vurmam lazım acilen. Acilen birilerine vurmamız lazım. Bir dakika, yine maksimum ısıya gidiyorum. Ben bu kalkan yıldız gücünü niye almışım bilmiyorum. Çünkü maksimuma zaten gidemiyorum. %80'den sonra basıp bunu benim azaltmam lazım her türlü. Yoksa görev başarısız oluyor. Evet Mortis'im gel. Gel gel. Gel kardeşim gel. Gelmek istersen gel. Çok ucunda bekletiyorum. Biraz azaltayım ben bunu ya. Ben bunu biraz azaltayım. Yarılarda tutalım. Şöyle bir tane daha vurdum hemen. Tamam çok güzel. Şuradan bir darladım ben onu ya. Kaçamazsın ya. Oradaki adam çıksın. Adam çıksana, orada Bibi yok muydu ya? Orada ben Bibi... Bak şimdi çıkıyor. Aa şeymiş bu arada. Bibi değilmiş. Selam, Bibi buradaymış. Bibi altımızda hocam. Gel Bibi gel. Sana da vuralım birazcık. Yolluk. Herkese vuruyorum bak, çok düşman ama bak dönme dönme dönme. Şş, oyna oyunu. Dönmek yasak. Dönmek yasak. Tamam Miko oynuyor. Bir dakika dur dur, dolduruyorduk. Şunu bir azalt ya. Evet. Şimdi hocam. Şu şey tehlikeli ya. Takım yaptırıyor arkadaşlar. Birileriyle takım olup duruyor. Öleceğiz galiba arkadaşlar. Şu anda öldük. Korktum. Şeyden çok gereksiz, çok hızlı korktum, kaçtım, bir şeyler yaptım. 3'te 0 gidiyoruz. Ben bu görevi yapacağıma inanıyordum ya. Bu görevi nasıl yapamadık arkadaş? Bir şeyler artık yapmam lazım. Yine başladık hiçbir şey yapamamaya. Yani mecburen tekrardan çarktayız arkadaşlar ve Ya Cadı Mandy gelsin istiyordum ben. Pekka Eş geldi ya. Gerçi ikisi de güzel kostüm de. Neyse, Pekka Eş'i alacağız artık. ID Reward sitesinin üzerinden şu anda aldım ben. Yan ekranında aldığımı görüyorum. Evet tamam, şu anda oyunumun içerisinde de geldi. Teslim edilen ödül. 1000 puan verdik arkadaşlar. Şu anda buna 1000 puan gitti. Ama güzel bir kostüm yani. Diyecek bir şey yok. Cadı Mandy'yi daha çok istiyor gibiydim. Ama çarktan bu çıktı yani. Kaderimizi çark belirliyor. Bu yüzden mecburen Pekka Eş kostümünü de aldım. Sıradaki görevimize geldik arkadaşlar. Bu görevde abi istediğim bir oyun modunda hiç ölmeden maçı kazan, 2 tane de kill al demiş. Ben Carl karakteriyle birlikte oynayacağım. Yine savaş topu açtım bu arada. Savaş topunda ben bu görevi yapabileceğime inandım. Az önce Doug'da da inanmıştım ama çok, çok hızlı bir zortlama olmuştu. Hocam seri şöyle bir aksesuarla yani vurdum da yani vurmamın yanması değmedi adama, öyle bir problem. Hocam hayır. Ha. Maçın başından öldük, hemen Mortis'e ulti verdi, kafayı yiyeceğim. Yanıma adam alsam ben bu görevleri yaparım bu arada. Random oynayınca gerçekten yani kafayı yiyorsun, 2 saniyede ölüyor adamlar ya. 2 saniyede ya. Ulan Rico, senin aksesuarın yok mu dostum ya? O gelen Mortis'e bir tane aksesuar bassan zaten direkt öldü ki abi, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bak yine yakalandı orada. Bu saatten sonra kessem ne kesmesem ne abi, hiçbir şey ifade etmiyor ki. 2 kill almasını alırız da öldük. Yani bir kere öldük çoktan. Görev başarısız oldu. Allah razı olsun Rico'cuktan. Evet zaten yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. O bir kere ölmeyle bitse neyse derdim belki de. Gol attık bu arada. İkinci ölüm de geldi maalesef. Yani şanssız bir eşleşme bu arada. Çünkü hocam Baz'a ne yapacağız ki biz? Baz dondurduğu için Baz her türlü kesebilir yani. Baz'a hiç belli olmaz. Onun da öyle bir tehlike. Şu hiperi ben bir açayım abi. Tehlikeli bu. Evet. Evet, evet, evet. Tamam okey, sıkıntı yok. Böyle bir değdirsek sana. Maçı bir kazanayım en azından diyorum da onu da kaybettik. Harika. Harika. Yine Rico. Bir şey demiyorum. Rico'ya bir şey demiyorum. Bravo, bravo Rico. Bravo. 0'a 3 oynamış. Harikasın kardeşim. Böyle devam et. Süpersin. Takım arkadaşlarından dolayı görev kaybetmek koyuyor arkadaşlar ya. O yüzden biraz sinirleniyorum, geriliyorum. Bir de çünkü 4 görevdir yapamıyorum. Bak 4'te 0 çektik şu anda ve yine Ender kostüm geldi. Meg kostümü yanlış hatırlamıyorsam en altta gözüküyordu. Evet, en altta burada. 1000 mücevheri buna da verdik arkadaşlar. Direkt yani kullanmayacağım bir kostüm ama koleksiyonumuzu tamamlıyoruz yani, ona yarıyor sadece. 5. görevimize geldik. Artık gerçekten bir tane görevi yapmam lazım. Squeak ile ilk 4'e girip bir kill alamazsan çarkı çevir demiş ve videoya like atın demiş. Atalay teşekkür ediyorum. Like atın arkadaşlar. Ya tek hesaplaşma için tehlikeli bir karakter aldık. Hani bizi kesebilmeleri birazcık burada alınan karakterlerin rahat. Hani ne bileyim Kit çok rahat keser. Cordelius da keser. Lily de keser. Alli gördüm o da keser. Hepsi keser bizi. O yüzden tehlikeli. Ama bir kill yani. Bir kill ve ilk 4 mesela. Bunu alamayacağım mı ben? Tamam. Ama sana nasıl güvenip ben onu almaya geleyim?
E tamam hocam, tamam. Ulti atabilir ha. Hala güvenmiyoruz bu arada. Yalandan hocam. Tamam kardeşim ya. Tamam ya. Tamam. Tamam. Oğlum çok teslim ettik adama ki. <laughs> Kesecek bizi, yiyecek şimdi hocam. Ne yapıyoruz biz? Hocam biz ne yapıyoruz? Şöyle bir sallamasyon atsam şöyle 5. Ne oluyor öyle? Çekil önümden. Halledeceğim ben senin için onu. Öldük. Hiçbir şey demiyorum ya. Yani ne diyebilirim ki arkadaşlar? Squeak ama yani hocam dediğim gibi yakalandım gibi ölecektim. Adam ağladı, üzüldü lan bizim gittiğimize. Yapacak bir şey yok. Ya 5'te 0 çektik arkadaşlar Allah aşkına yani bir tane görev yapsak mı? Şu 6. görevi bir yapsak mı? Allah'tan ender kostümler çok fazlaydı. Bak sürekli ender geliyor. Bu sefer de meyveli kaze geldi. Abi lobiye döndüm. Şöyle hemen sıradaki ender kostümümüzü de alalım. Kazecim neredesin? Hemen gel şöyle bir. Hemen şöyle bir gel, sana 1000 mücevher vereyim. Bu arada 104. ender kostümü aldık. Bakalım bul kostümünü alacak mıyız yoksa başka kostüm mü gelecek yoksa görevi yapacak mıyız? Yaparsak daha mutlu olurum. 6'da 0 çekmek istemiyorum ama hiç öyle göstermiyor gidişat. Sıradaki görevimize geldik. Görevimiz tek hesaplaşmada ilk öldürdüğün kişinin profilindeki en çok kupası olan karakter gizemli veya efsanevi ise çarkı çevir. Eğer ki destansı süper ender veya ender ise çarkı çevirme demiş. Eğer hiç kimseyi öldüremezsem de beni öldüren kişinin profiline bakacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Yani mantıklı çünkü öbür türlü görev havada kalıyor arkadaşlar. Havada kalmaması için bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi yine hiç özelliklere, ya şu özelliklere niye bakmıyorum ben, 256 tane farklı karakterler için özellikler gelme kardeşim, bir tane yük alayım ya. Bunu bana çok göremezsin ya. Bunu bana çok göremezsin. Sana ulti multi hiçbir şey yok birader. Şöyle bir uzayıp gidelim. Tamam. 18 saniye zaten birazdan dolar, o çok dert değil de. Şimdi bana bir ulti, ultinin yanı sıra da keklik gibi indirebileceğim bir vatandaş lazım. Selamünaleyküm. Şunu bir vurayım abi, bu beni. Sen ne yapıyorsun ya? Sürekli oğlum ne yapıyor adam ya? Gelsene buraya Mendi. Kimse yok, gel gel. Korkma gel. Şöyle bir aksesuar attık. Kimse yok orada kardeşim, sen rahat ol. Ya ne ara oraya yürüdün? Bir sakin ol. Zaten orada sabit dursam. Bu durduk yere ulti dolduruyor lan. O özellik kullanıyor. He. Bana ulti lazım arkadaşlar. Ulti yemeyelim şundan. Hocam tehlikeli, tehlikeli. Oğlum her yerden deli divane gibi mermiler geliyor. Arkadaşlar çok tehlikeli. Aa! Girdim buraya, girdim, tamam. Sıkıntı yok. Gösterdim ki kendime. Aksesuar. Hayır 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 hayır. At hadi at. Tamam sıkıntı yok. Hayır. Lan yine mi aksesuar bastı bu? Ne yapıyor bu, sürekli mermi atıyor. Mendi. Ne özelliği taktın birader sen ne? Ya ben 6 görevi de yapamadım bu arada ya. Nasıl ya? Uzun zamandır bu seriyi yapıyoruz. Bayağıdır 6 görev yapamadığım olmuyordu. Bu bölümde bir tık Batırdık. O zaman son kez çarkımı çeviriyorum arkadaşlar ve buradan da Ermiş 8 bit geldi. Evet, sırada geldik şimdi Ermiş 8 bitimizi almaya arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarışmalar var. Ben bu yarışmalarda Melek Star hediyesi tabii ki açıyorum ve burada açtığım zaman da hesabımın içerisine Star hediyelerinden Ermiş 8 biti verdi. Hatta şöyle son olarak onu da oyunun içerisinde sizlere göstermek istiyorum. 8 bit karakterine girdiğimiz zaman Ermiş 8 bit, evet, en sağ tarafta burada gözüküyor zaten. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.